Cadı Kazanı'ndan herkese merhabalar. Bir hafta 10 günlük bir aradan sonra tekrar birlikteyiz arkadaşlar. Bu aralar çok yoğunum, çok yoğun bir dönemden geçiyorum. O yüzden eskisi gibi sık sık video atamıyorum. Bununla ilgili hepinizden özür diliyorum ama yoğunluğum biter bitmez eski sıklığıma tekrar geri döneceğim, bilginiz olsun. Şimdi bu akşam sizlere depresyon ve anksiyete yani kaygı bozukluğu üzerine 2 adet bitki çayından bahsedeceğim arkadaşlar. Yani strese iyi gelen veya işte stres türü rahatsızlıklara iyi gelen bir sürü çay var zaten. Ama bu bahsedeceğim iki çay gerçekten çok etkili. O yüzden bunlardan bahsedeceğim. Bahsetmeden öncesinde yalnız söylemek istiyorum. Lütfen kullandığınız ilaçlar varsa ilaçlarınızı kullanmaya devam ediyorsunuz. Doktor tedavinizden asla ve asla şaşmıyorsunuz. Onun haricinde bütün bitki çayları, bütün bitkisel tedaviler yardımcı tedavidir arkadaşlar. Yani bunları kendinize ilacı bir tarafa bırakıp, doktoru bir tarafa bırakıp da asıl tedavi olarak görmeyin. Çünkü başarısız olursunuz. Bunlar daimi olarak yardımcı tedavidir. Alerjik durumlar için öncesinde bir iki yudum için şöyle bir bakın. Vücudunuz herhangi bir alerjik tepki verecek mi, vermeyecek mi? Kendinizi bir kontrol edin. Ona göre lütfen tüketin. Kimsenin bilinçsiz bir şekilde sırf iyi geliyor mu geliyor diyerek bir şey yapmasını istemiyorum çünkü arkadaşlar. Gelelim otlarıma. Otlarımdan ilki hemen şöyle göstereyim. Şuradan başlayayım hatta. Sarı kantaron arkadaşlar. Sarı kantaronu zaten birçoğumuz biliyoruz. Sarı kantaronu hemen nasıl yapacağız? Bir su bardağı kaynamış suyun içine bir tatlı kaşığına denk gelecek şekilde şöyle elimle topladığım zaman bir tatlı kaşığı denk geliyor zaten. Atıyorsunuz, 5-10 dakika demliyorsunuz. Demledikten sonra arkadaşlar içme zamanınızı söyleyeceğim. Şöyle öğle yemeklerinden bir yarım saat önce falan için. Diğeri ise kedi otu arkadaşlar. Kedi otu bakın şöyle kökleri var gibi, sanki böyle şu kısımları kalın ağaç gibi şeklinde. Kokusu da biraz değişik, tuhaf bir kokusu var. Ama çok iyi gelen bir bitki. Anksiyetede, depresyonda çok emin olun yani bundan ciddi anlamda yardımcı tedavi olarak kullanabileceğiniz bitkinin başında gelir kedi otu. Bunu da aynı bir su bardağı kaynamış suyun içine arkadaşlar atıp 5-10 dakika demlendiriyorsunuz. 5-10 dakika sonrasında ise bunu da akşam yemeklerinden 2 saat sonra içeceksiniz arkadaşlar. İkisi de günde sadece birer defa içilecek. Yani iyi geliyor deyip de sakın 2-3 fincan içmeyin. Bunlar çünkü bu durumlarda kuvvetli ilaçlar, <laughs> ilaçlar demeyeyim de yani bitkiler. O yüzden arkadaşlar dediğim gibi tarif ettiğim şekilde tarif ettiğim ölçüde kullanacaksınız. İlaçlarınızı da kullanmaya devam edeceksiniz eğer var ise. Bunları da yanında yardımcı tedavi olarak kullanacaksınız. Çok ciddi faydasını göreceksiniz. Bunları içemeyen olursa tadından kokusundan ötürü ne bileyim papatya çayı içebilirsiniz, yeşil çay içebilirsiniz, bergamot çayı içebilirsiniz. Bunlar aklıma gelenler arkadaşlar. Ama içine böyle işte baldı, şekerdi, limonlu katmıyoruz. Kimyasını bozmuyoruz. O şekilde sıcak sıcak demleyip kendi orijinal haliyle içeceğiz.
Diliyorum herkese şifa olsun arkadaşlar. Benden bu akşamlık bu kadar. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenerek bizlere destek olmayı unutmayın. Aklınıza takılan bir şey olursa gönül rahatlığıyla bana sorabilirsiniz. Bu akşamlık dediğim gibi benden bu kadar. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.